Çek beni de bir kere be.
Çekeceğim abi, seni çekeceğim.
Çektin mi?
Şu an Turgutlu Ovacık'tayız. Ee, pompa kaçta şu an? elli beşte değil mi?
Evet.
Pompamız elli beş metrede, bir buçuk beygir, bir nokta bir kilowatt. Trifaze bir pompamız. Almış olduğumuz su bu. Profesyonel tim tişörtlü abimiz de Cem abimiz.
Hı? Maşallah var.
Evet. Yaklaşık olarak herhalde saatte altı yedi ton civarı su var şu an. Biraz daha aşağıya abi. Eğdi biraz daha şöyle. Bir buçuk beygir pompa için gayet iyi abi. elli beş metrede. Evet Mehmet Bey.
Evet.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Memnunuz.
İyi.
Şu peti bir kesebilsem.
<laughs> Kestim bak pedi de. Vallahi Mehmet sadece icat peşindesin ha.
Allah cezanı versin. Bu, bu su boşa gider mi abi? Havuza gitsin.
Bu su mu? Lan fark etmez.
Su boşa gitmiyor.
Varıp da mazot mu gidiyor, elektrik mi gidiyor
Ama su sıkıntısı büyük.
diyorsun. Evet Mehmet, icadı yaptın yani.
Evet. Hemen anında.
Sistemde dokuz adet panelimiz var görüldüğü üzere. Ve çıkan suyumuz da maşallah.
Uzun çekme de atamazsın sonra videoyu.
Yok yok, kısa zaten ya video. Çok uzun değil.
Abi getir.